Hello arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır video atamıyorum ve bunu şu an ben dün fark ettim. Burada ilk başta shop'tan şu slippers kısmı, hatta burada da göstereyim. Slippers kısmına baktığımızda burada eskide olan şeyler, kaldırılan şeyler geri gelmiş arkadaşlar. Böyle tavşan şeylere. Tavşan ayakkabısı gelebilir büyük ihtimalle. Böyle bu kadar mı Duru derseniz hayır, daha var. Sonra Night World kısmından da şöyle bunlar gelmiş. Biliyorsunuz ki bunlar gelmişti. Alanlar olmuştu, alamayanlar olmuştu. Tavsiyem bunları alın. Çünkü gitmeden alın. Böyle zaten çoğu şeyler böyle arkadaşlar. Gidiyor bunlar da. Bence kaçırmadan alın derim. Kanalıma abone olun. Videoda sunuyorum. Bir kişi de gardırobumu videosunu çekmek işte gösterir misin demiş. Yakın zamanda da onu göstereceğim. Yani level atladı. Onun terliğinden var mı dersiniz? Onun terliğinden yok. Daha gelmemiş. Kuzum da şey oldu. Videoda. O yerim ben seni. Gel bir öpücük atacağım. Nilsun. Ben herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yakında da 100 abone olacağımıza inanıyorum.